Türkiye'nin en şık, en tarz, en havalı yarışma programı İşte Benim Stilim'den herkese mutlu, huzurlu pazarlar. Ekran başına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, üzerimizden bir hızar gibi acıta acıta geçen ve hiç bitmeyecekmiş gibi gelen bir yılı geride bıraktık çok şükür. Dünden bugüne bir şey değişecek mi? Evet, değişmez belki ama olsun. En azından umutlarımız tazelendi. Efendim, iki bin on yedinin en güzel yılınız olması temennisiyle yeni yılınızı kutluyor ve haftanın finalinde bu şahane pazar gününde sizler dünden kalanları atıştırırken biz de bembeyaz umutlarla bezeli aşk dolu bir konseptle karşılıyoruz sizleri. Efendim, hayal cinsinden de olsa hayırlı bir iş niyetiyle on bir güzel kadın gelin olup gidecekler. Rüyalarını süsleyen düğün ve gelinliklerle on bin lira için yarışacaklar. Ha, kim muradına erecek, kim elenecek? Orası artık nasip kısmet sevgili izleyiciler. Gel gelelim galamızın sürpriz konuklarına. Düğünümüz var madem, eğlencemiz de zengin görünsün adoslar. Önce güzel bir kadın, sonra iki yakışıklı yıldız geçecek sahnemizden ve nefis şarkılarıyla galamıza imza atacaklar. Hande Ünsal,
Dök eteğinde ne varsa ben bitirdim diyormuşsun ya, orada burada.
Behzat Uygur
Cezamı kestiği halden razıyım her şeye, baktım ben. Yoruldum aşk kalbimden, ötesi yok benimsin illa.
ve Anıl Durmuş.
Aşkından da kaçamadım, savaştım başaramadım. Gideceksen, gideceksen, niye girdin gönlüme be kadın?
Düğün dernek kuruluyor ve işte benim stilimde eleme heyecanı başlıyor. Düğün dernek nihayet bitti. Gelelim meselenin özüne. Bakalım zirvede kim var? Ki kendisi on bin liranın sahibi. Bir yarışmacımızla vedalaşacağız.
Sevgili izleyiciler, işte benim stilimde altıncı haftanın finalinde konseptimiz gelinlik. E tabii ki gelinlik, haute couture vesaire derken burada jürimizin kaptanıyla merhaba demek isteriz. Sol yanım, baş tacım, bir tanemiz, kıymetlimiz, jürilerin jürisi Nur Yerlitaş.
Sanki dağlar yıkıldı, üstüme çöktü dünya. O an ölmek istedim, sevmiyorum dedim ya. Sensizliğin korkusu içime doldu birden. Dağ gibi hayallerim devrildi yüreğimden. Unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevdan kanımla yazılmış yüreğimde. Unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevdan kanımla yazılmış yüreğimde. Gitme, gitme, ayrılma benden. Gitme, gitme, kopamam senden.
Bu podyumda atılacak her adımın sahibi, podyumun kralı, uğrumuz, canımız Uğurkan Erez.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special.
Efendim, güzeller güzelimiz, stil prensesimiz, podyum zelzelemiz Ivana Sert.
Reče samo ime tvoje, nebo zna kao ja, koliko puta sam ponovila to, nebo zna, baš kao ja, da je ime tvoje moja jedina molitva. Al Bogu ne mogu lagati sve dok se molim, a lažem ako kažem da te ne volim. Molitva kao žar na mojim usnama je molitva, mesto reči samo ime tvoje. Nebo zna, nebo zna kao ja, kao ja, koliko puta sam ponovila to. Nebo zna, nebo zna, baš kao ja, kao ja, da je ime tvoje moja molitva.
Ve yakışıklımız, tatlı ve huysuz prensimiz Kemal Doğulu.
I stand in line until you think you have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes, you still despise the same old lies you heard the night before.
Efendim, fenomenler fenomeni, olaylar silsilesi, jürimizin yıldızlı artı biri Kerimcan Durmaz.
Por la última vez, amor, por la última vez, amor, amor, amor.
Rompe.
Baila, baila mi cuerpo, baila. Move your body, baby, baila. Baila mi cuerpo, baila. You look so sexy, amor, amor, No sé qué hacer, no puedo vivir sin ti. Amor, amor, amor. Mañana me voy muy lejos, tan lejos de ti. You got me feeling like this. I know what it is. I know that you feel the same. Amor, amor, amor. No sé qué hacer, no puedo vivir sin ti. Esta noche yo quiero bailar, bailar contigo así.
Sevgili jüri üyelerim, hoş geldiniz. Yeni bir finalde daha birlikteyiz.
Buldu.
Keyifleriniz nasıl acaba?
Şahane.
Çok güzel görünüyorsunuz.
Tıpkı senin gibi.
Teşekkür ederim.
Işık ışık parlıyoruz.
Sen güzelliğinin farkında değilsin herhalde bugün Öykü.
Çok teşekkür ediyorum.
Kelebek olmuş uçuyor
Evet.
Muhteşem görünüyorsun.
maşallah.
Evet, gelinliğe özel midede kelebekler.
Hele o küpeler, bayıldım.
Aa, Nurella.
Ya.
O makyaj.
Her zaman son imza ondan gelir.
Her zaman.
Aa,
Nurellam'dan mı?
Tabii.
Nurella mı o?
Aa.
Muhteşem.
Her zaman.
Mesela kendi takmadı onu, sana taktı.
Evet.
Aa, ne olacak taksın arkadaşlarım.
Hiç öyle huyların yoktur yani, onu diyorum. <laughs>
Benim öyle komplekslerim yoktur.
Doğru.
Yok.
Mağaza açık. Gidiyoruz, alıyoruz, takıyoruz, gösteriyoruz.
He, dükkan
Güzel.
Öyle işte.
sizin.
Evet.
Dükkan bizim işte.
Dükkan sizin, ne olacak?
Peki bunu ne diyorsun Nurella'cığım?
Çok güzel.
Sus, daha ona sıra gelmedi.
Gelmiyor. Sade.
Seni buradan bir kaldırırım.
Yani takıda konuşuyoruz ya.
<laughs>
Bir takı konuşsun.
Bir seni kaldırırım buradan, görürsün sen gününü.
Benim günah ne?
Senin günah onu takmak.
Eldivenler var için vermiyorum sana.
Ben bugün retroyum canım, retro.
Haftaya verebilirim takmak istiyorsan.
Günah ver.
Ay ne olur.
Ver, ver. Bir kere de siz verin be şu
Yok, hiç yok.
Yok hiç.
kadına.
Bir kere ben vereyim yani. Neden olmasın? Ah bu arada ikinci, ikinci de geldi ama nerede geldi?
Hayırdır inşallah.
Kapının arkasından geldi.
Nişanlandın mı?
Evet.
Evet.
O nereden geldi?
<laughs>
Şimdi onu öyle gösterince biz de böyle anlarız.
O senden geldi galiba.
Evet.
Yani böyle bir şey geldi.
Aa.
Elbise uygun. Ee, biraz sonra açıklayacağız.
Aa, sürprizli.
Evet.
E bakalım, hayır olsun.
Aa.
Ne çıkacak taşın altından?
İlginç.
Pek hayır değil bu işin sonu ama
Hayırlı hayırlı.
Ve sarı.
Ivana.
Hem de sarı.
O değil de iki bin on altıyı bitirdik çok şükür.
Evet.
Allah
Oh.
Evet.
şükür
Evet.
Evet, evet.
olsun.
Bin.
Gerçekten hiç bitmeyecekmiş gibi geldi.
Aynen.
Geldi.
İyi ki geçti, iyi ki
Acıta
Kötü,
gitti, iyi ki bitti.
acıta üzerimizden geçti.
kötü bir yıldı iki bin on altı.
Aynen öyle.
Neyse bitirdik. Yeni umutlarımız, taze umutlarımız
Aynen.
Ya George
var.
Aynen öyle.
Michael öldü.
Ya ona yani
Ya.
Ee,
baştan girmeyeyim dedim.
Son bomba.
Gerçekten çok üzüldüm.
ee, şey bir ikon İtalyanların ee, Franco ee, Sozan.
Franco.
Yani Sozan'ı hayrandım, ikonist bir kadın. O da öldü yani.
O da gitti.
iki bin on altıda kaldı onlar canım.
Yani iki bin on yedi
Evet.
Hepsi iki bin on altıda kaldı.
yüzümüzü güldürmek için gelmiş olsun inşallah her
Evet.
İnşallah.
anlamda.
İnşallah.
Herkes için, hepimiz için, ülkemiz için.
Hem ülkemiz için, vatanımız için,
Amin.
Amin.
milletimiz için
Aynen, aynen öyle.
Amin.
barış, huzur, bolluk, mutluluk. Hep birlikte gülelim diyelim inşallah.
Amin inşallah.
E mutlu yıllar diyelim hep beraber.
Temennimiz bu. Mutlu yıllar
Evet,
Mutlu
Mutlu yıllar.
herkese.
mutlu yıllar.
yıllar hepimize her zaman.
Sizi seviyoruz.
Ee, gideceğim. Biliyorum gitmemi istiyorsunuz ama gitmeden önce birkaç bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Sevgili izleyiciler, Ee, bu önümüzdeki günlerde şehir şehir dolaşıp bildiğiniz gibi işte benim stilime yarışmacı adaylarımızı bulmak istiyoruz. Ve bunun için de ciddi olarak ekipçe gidiyoruz.
Aynen.
Arada isimler değişecek ama ilkinde Nurella, Kemal orada olacaklar. İzmir'de sizi bekliyor olacaklar. Vallahi onlarla sohbet etmek için bile geçerken uğrayın ama iddialıysanız bu fırsatı sakın kaçırmayın. Sizi bu podyumda görebilmek istiyoruz. İlk elemeler onların huzurlarında olacak efendim.
Evet. Evet İzmir, sana geliyorum. Ee, Ivana gelmiyor mu?
Ben gelmiyorum.
Gelmiyor.
Ee, maalesef bir işim, e, önemli işim çıktı. Dolayı gelmiyorum.
Aa.
Ama kalbim sizle.
E ben sensiz ne yapacağım?
<laughs> Gidin.
Ben de kalbimi vereyim.
En güzel kızları seçin.
En
Kemal sana
Ben gideyim
tarzları.
Ver,
En tarz
verdim kalbimi, götür
ver, ver
kızları
İzmir'e.
yavrum, ver.
seçin.
Kerimcan geliyor mu?
Getirin.
Seçeriz, seç. Kerimcan da gelecek.
Kerimcan da gelecek.
Ben de geliyorum.
Öyle mi? Şu
Evet.
Evet.
an karar verdik. Güzel.
Evet.
Ivana gelmiyorsa ben gidiyorum.
Kerimcan da var.
<laughs>
Benim canlı yayınım var gözaltı.
Kızlar. Bekliyorum kızlar.
Bekliyoruz.
Çıkın çıkın gelin.
Bekliyoruz. Gelin oraya.
Bekliyoruz.
Güzel. Size iyi yolculuklar.
Teşekkürler.
Eliniz dolu dönün
Bol şans.
Böyle beraber de gideceğimiz yerler.
inşallah. Ben gidiyorum artık. Aa.
Hadi uç kelebeğim.
Gelinlik kızlarımız var.
Güle güle, güle güle.
Kelebeğim benim, hadi.
Sevgili izleyiciler, konseptimiz gelin olmuş gidiyorsun. Efendim kızlarımızın medeni hali malum. Bekar. Bu da demek oluyor ki şüphesiz konseptler bugün hoşlanılan beyler üzerine olacak, yapacak bir şey yok. Az sonra yarışmacılarımız teker teker genç kızların rüyasını süsleyen bembeyaz gelinliklerle podyumda boy gösterecekler. Ama öncesinde hem jürimizi hem de ekran başına sizleri selamlamak isterler. Uğurkan Erez'in koreografisiyle işte karşınızda işte benim stilimin muhteşem kızları.
Oh, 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 oh. I feel so unsure as I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind a silver screen and all its sad goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool. You should have known better than to cheat a friend and waste the chance that I'd been given. So I'm never gonna dance again the way I Dance with you. Oh, time can never mend the careless whispers of a good friend to the heart and mind. Ignorance is kind. There's no comfort in the truth. Pain is the whole you find. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool. I should have known better than to cheat a friend and waste the chance that I'd been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you. Never without your love. Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We'd hurt each other with the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever. But now who's gonna dance with me? Please stay. And I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy to pretend. I know you're not a fool. Should have known better than to cheat a friend and waste the chance that I'd been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you. Oh.
İnşallah kendi düğününde daha değişik şeyler yaparsın.
Ederim, çok teşekkür ederim. Evlenirsem o da olur.
Ama senden kimse evlenmez bu çenen var ki.
Altın altın kolyeler, puantalar dedim. Ay ne kadar güzeller evlenmek.
Neler oluyor? <laughs>
Kaç kere daha evleneyim ben yani. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz.
Hiç veda edesim gelmiyor.
Hiç ne veda. Hadi görüşürüz oldu o zaman diye. Sevgili izleyiciler, kızlarımız hazırlar ve gelinlikleriyle huzurlarınıza gelmek için bekliyorlar. Kapı açılsın. İşte, işte benim stilimin muhteşem kızları.
Pour ma douce souffrance. Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Est-ce mon tour revient la douleur? Dans tout Paris, je m'abandonne et je m'envole, vole, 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 vole. Que d'espérance sur ce chemin, ton absence. J'ai beau trimer sans toi, ma vie n'est qu'un décor qui brille vide de sens. Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Est-ce mon tour revient la douleur? Dans tout Paris, je m'abandonne et je m'envole, vole, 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 vole. Dans cette douce souffrance dont j'ai payé toutes les offenses.